Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fork işte sosisli oyun oynuyoruz. Ben öyle yazdım, öyle çıktım. Siz de beğenirseniz tabii ki de yükleyebilirsiniz. İsmi arkadaşlar bilmiyorum. Sosisli oyun yazarsanız direkt çıkıyor. Haydi başlayalım. Şöyle yap diyor. Uy, girdim. Bunlar sanırım arkadaşlar e, arkadaşlar birleşiyorlar böyle. Şimdi çok kolay. Uy. <laughs> Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Bakalım. Ops. Hop. Ay. Ne? Ben seninle arkadaşım bir kere. Niye giydirmiyorsun? Hop, açalım bakalım hediyemiz neymiş? Bu ne? Jöle mi? Uy, uy. Acaba ne yapacağız arkadaşlar? Ay pardon.
Wee. Wee.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır hayır. Bu parayı almadan <laughs> olmaz. E bunu ben de yaparım ki, ne jöleye ihtiyaç var. Değil mi? Şimdi beşinci turdayız. Level beşteyiz. E sosis ha buradaymış. Uy. Hayır hayır hayır. Hop balet. Eh. Hop. Hadi sene. Uf, gir. Ay sonunda. Şimdi altıncı leveldeyiz, gene reklam geldi. Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Eh, leveli bitirmiş miyim? Şunu aldım ve haydi. Tamamdır. Aa. Hı. Bakalım hediyemiz neymiş? Böyle fırlatma. Tost makinesi. Güzel. Çorap. Ya. Arkadaşlar ben sizi unutmuşum bir an. Devam ediyorum yoksa. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben size yeteneğini göstereyim. Şuradan şöyle zıplayalım. Şuradan da şöyle bunun içine girip hop zıplatıyor. Hoppala. Hmm. Sıkılıyorum, sen aldıramıyorsun. Hı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Haydi. Hop.
Tamam, ilerleyelim. Hoppala. Şimdi şunu da ama hayır, onu fark etmemişim. Tamam. Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz. Huh. Ve hoppala. Şimdi çatalımız orada. Şuradan dikkatli de. Hop. Ve gol. <laughs> Atlat. Pırr, çop. Ha, yine ne oldu ya? Şuna alalım. Hop. Ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da burada niye para yok? Hı? Neyse şöyle yapalım. Yine ne geldi? Ok. Böyle minik. Hop. O kolay mı? Hadi bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Geliyor. Ben gözlükle yiyeyim. Ya. Arkadaşlar devam ediyoruz diye diye video bitecek. Hop. Devam edelim. Hop. Hop.
Gücümüzü kullanarak tahmin edebiliyoruz.
Oy.
Bunun kadınlar için çok daha zor olduğunu
Hop. Hop. Güm. Şimdi bakalım. Bu ortada mı? Burada mı? Burada mı? Ha, bitmiş. Neyse arkadaşlar bulamadık. Öf. Şimdi. Nerede bizim? Hı. Hop. Hoppa.
Şimdi devam edelim. Bakalım hediyemiz. Güm. <laughs> Çok güzel yaptım. Ok. Şimdi. Hop. Hop. Aa, para istiyorum. Yeter. Hop. Hop. Güm. Ben bunu istiyorum. Reklam izleyelim. Arkadaşlar çok sevimli olduk. Şimdi exit shop yapalım. Ya çok güzel. Hop. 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 Çok kolay yapıyorlar <laughs> arkadaşlar bu bölümleri. Bakalım hediyemiz. Hmm, bu ne merak ettim. Ya shop'ta gene var. Gene ne var? Tamam, istemiyorum. Haydi bismillah. Hayır. Niye oradan geçmiyorsun? Ay sonunda. Arkadaşlar yanlışlıkla dondurdum. Arkadaşlar. Yeter. Kaç kez reklam çıktı? Sayamadım ama çok çıktığını biliyorum. Bizim sosisimiz nerede? Heh, buradasın. Gel bir selam ver. Hemen arkadaşına koş. Hemen. Selam ver bize ya. Allah Allah. Ha, bunu oynarım arkadaşlar. Bundan sonra yani videonun sonunda bulunmaktayız diyeceğiz. İlk. Wow. Bu eğlenceliymiş. Hop. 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 Güm güm paralar. Money money money. Money money money. Ve güm.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonunda bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin daha devamını istiyorsanız yorum yazmayı da unutmayın. Reklamla bitiriyorum arkadaşlar maalesef. Şunu da izleyelim. Uçtu bana. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı istiyor, istiyorum. Yani siz yapmayınca ben çok üzülüyorum. Ve bunun devamını istiyorsanız yorum yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.